Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde işte Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğine bakalım. E M S M'in tanımı, Mesleki Eğitim Merkezi programı uygulayan okul kurumların eğitim, öğretim ve yönetimle ilgili iş ve işlemlerin elektronik ortamda yürütüldüğü ve bilgilerin muhafaza edildiği sistemi ifade eder. Ortaöğretim kurumlarında bir ders saati süresi kırk dakikadır. Derslerin başlama, bitiş ve öğle arası dinlenme süreleri il çalışma takvimine uygun olarak okul müdürünün başkanlığında okul zümre başkanlarından oluşan komisyon tarafından belirlenir. Dersler arasındaki dinlenme süresi on dakikadan az olamaz. Öğle arası dinlenme süresi ise kırk beş dakikadan az olamaz. Dersler, Zümre Öğretmenler Kurulu'nun önerisi ve okul müdürünün onayı ile blok olarak da yapılabilir. Ancak her blok ders iki ders saati süresiyle sınırlıdır. Yani en fazla iki ders saati süresiyle teneffüs ara vermeden ders işlenebilir blok şeklinde. Mesleki ve teknik ortaöğretim programlarında bir ders saati meslek alan uygulamalarına ilişkin derslerin eğitiminin okul ve kurumun atölye ve laboratuvarlarında yapılması halinde kırk dakika, yani okul ya da kurumda yapılması halinde kırk dakika, işletmelerde yapılması durumunda ise altmış dakikadır meslek liselerinde ders saati süresi. Okulda veya işletmede yapılan staj süresi altmış dakika üzerinden değerlendirilir. Evet. İşletmelerdeki mesleki eğitimin gündüz yapılması esastır. Ancak İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu'nun kararıyla günde sekiz saati ve saat yirmi ikiyi geçmemek üzere gecede yapılabilir. Derslerin öğretimi Türkçedir. Türkçe olarak işlenir dersler. Ancak merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ve önünde hazırlık sınıfı bulunan ortaöğretim kurumlarında, evet, matematik ve fen bilimleri grubu derslerini birinci yabancı dille okutabilecek öğretmen bulunması ve en az on iki öğrencinin talep etmesi halinde bu derslerin öğretimi birinci yabancı dille de yapılabilir. Burada birinci yabancı dil dediği sanırım İngilizce. Özel öğretim kurumlarında da kurumlarında ve uluslararası bakalorya programı uygulayan okullarda bu sayı aranmaz.
dokuzuncu sınıfa yeni başlayan öğrencilerin ders seçimleri ile seçilen derslerde değişiklik yapılmasına ilişkin işlemler ders yılının ilk haftası içinde yapılır. Evet, dokuzuncu sınıflar için sekizinci mi dedim az önce? dokuzuncu sınıfa yeni başlayan öğrencilerin ders seçimleri arkadaşlar ders yılının ilk haftası içinde yapılır. Seçmeli ders en az on öğrencinin talebi doğrultusunda öğretime açılır. Ders yılı içerisinde öğrenci sayısı azalsa bile o dersin okutulmasına devam edilir. Yani öğrenci ondan aşağı düşse bile o ders, seçmeli ders kapatılmaz. Bayrak törenleri dikkate alınarak beden eğitimi ve müzik derslerinin haftanın ilk ve son iş gününe konulmasına özen gösterilir. Uygulamalı meslek dersleri imkanlar ölçüsünde birbirini izleyecek şekilde planlanır. Programda teorik ve uygulamalı derslere aynı günde yer verilmesi durumunda teorik derslere öğleden önce, uygulamalı derslere ise öğleden sonraki saatlerde yer verilmesine özen gösterilir. Yani mesela örnek veriyorum, genellikle okullarda bu, bu gibi durumlar çok fazla var, uyulmuyor ama mesela sabah ilk iki saat ya da üç dört saat beden eğitimi, öğleden sonra edebiyat, tarih, coğrafya ya da matematik hiç çekilmiyor. Hele hele sözel dersler, değil mi? Öğrenciler açısından düşünüyorum tabii bunu. yüz sekseninci iş gününün hafta arasına rastlaması durumunda ders yılının bitim tarihi haftanın son iş gününe kadar uzatılır. Yani yüz seksen beş olabilir, yüz seksen altı olabilir. Ders yılının süresi derslerin başladığı günden kesildiği güne kadar okulun açık bulunduğu günlerle öğrencilerin törenlere katıldıkları resmi ve mahalli bayram günleri sayılarak hesaplanır. Bu tarihler göz önüne bulundurularak Milli Eğitim Müdürlüklerince hazırlanacak çalışma takvimi valilik onayıyla yürürlüğe girer. Mesleki Eğitim Merkezi öğrencilerinin teorik eğitimi haftada en az bir, en fazla iki gün olacak şekilde planlanır. Haftada en az bir teorik eğitim meslek liselerinde en az bir ve en fazla iki gün olacak şekilde. Ders yılı süresi otuz altı haftadır. Ortaöğretim kurumlarına kaydolmak için ortaokulu veya İmam Hatip Ortaokulu'nu bitirmiş ve öğretim yılının başlayacağı tarihte on sekiz yaşını bitirmemiş olma şartı aranır. Çünkü yaş şartını taşımayan öğrencilerin örgün eğitime, örgün ortaöğretime kayıtları yapılmaz. Yani on sekiz yaşını bitirdiyse arkadaşlar, daha doğrusu on sekiz yaşına girdiyse alınmaz, kaydı yapılmaz.
Öğrenime ara vermemiş olanlarda yaş şartı aranmaz tabii ki de. Mesela öğrenci diyelim ki lise üçüncü sınıfta on dokuz yaşında yaş ara verilmez, yani okulunu bıraktırılmaz. Siz anladınız. Ancak yirmi iki yaşını tamamladığı eğitim öğretim yılının sonunda sorumluluk sınavlarına girerek okuldan mezun olabilecek durumda olanlar hariç olmak üzere okuldan mezun olamayanların ilişiği kesilerek açık öğretim kurumlarına veya mesleki eğitim merkezine yönlendirilir. Ancak mesleki eğitim merkezine kayıt ve ilişik kesmeye ilişkin hususlarda bu fıkranın yaşla ilgili hükümleri uygulanmaz. Evli olanların kayıtları yapılmaz. Öğrenciyken evlenenlerin okulla ilişiği kesilerek kayıtları e-okul üzerinden açık öğretim liselerine gönderilir. Ancak mesleki eğitim merkezi öğrenciler için bu fıkra hükmü uygulanmaz. Yani mesleki eğitim merkezi öğrencileri de yaş şartı aranmaz. otuz yaşında olsa bile herhalde okur. Yani ben buradan bunu anlıyorum. Ya da evlense ya da okulda eğitimine devam ederken evlense yine okuluna devam edebilir. Anlıyorum bu fıkra hükmü uygulanmaz sözcüğünden. Açık öğretim lisesi, mesleki açık, yani açık öğretim liselerinde orgun öğret, or, örgün, <laughs> örgün orta öğretim kurumlarına ders kesiminden yeni öğretim yılı birinci döneminde Ekim ayının sonuna kadar, ikinci döneminde ise dönemin ilk iş gününden Şubat ayı sonuna kadar nakil ve geçişler yapılabilir. Evet. Bir dakika. Kafam karıştı. Yetenek sınav puanına göre öğrenci alan okullara süresi içerisinde kayıt yaptırmayanlar ile iki ay içerisinde bir işletme ile sözleşme imzalayamayan mesleki eğitim merkezi öğrencileri bu okullara kayıt haklarını kaybederler. Yani iki ay içerisinde bir tane işletme bulmak zorundalar ve zamanında kayıtlarını yaptırmazlarsa bu haklarını kaybederler. Ancak mesleki eğitim merkezine yerleştirilmiş olmasına rağmen bir işletme ile sözleşme imzalayamamış öğrencilerin teorik eğitimine en fazla iki ay devamları sağlanır. İşletme ile sözleşmenin imzalanmasıyla kayıt işlemi tamamlanır ve sigortalı işe giriş bildirgesi düzenlenir. Mesleki eğitim merkezlerine Aralık ayının son üç iş gününe kadar kayıt yaptıranların eğitimleri mevcut sınıflarında devam eder. Ocak ayının ilk iş gününden itibaren kayıt yaptıranlar ise işletmede mesleki eğitimlerine devam ettirilir. Ancak o ders yılı için yıl sonu puanı verilmez. Yani geç kaldığı için. Bunlar o yıla ait okuma haklarını kullanmamış sayılır ve teorik eğitimleri yeni ders yılı başında başlar. Ortaöğretim kurumu mezunu olanların kayıtları doğrudan onuncu sınıfa yapılır.
Evet, yani herhangi bir liseden mezun olsa, mezun olduktan sonra direkt bir meslek lisesine kaydolmak istese onuncu sınıftan başlar. Her ders yılı sonunda öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonu kurulur. Komisyon Milli Eğitim Müdürü'nün görevlendirici, Şube Müdürü'nün başkanlığında Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu Başkanı, Bakanlığın Ortaöğretim, Mesleki ve Teknik Eğitim, Din Öğretimi ve Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüklerine bağlı birer okul müdüründen oluşturulur ve görev süresi bir sonraki ders yılı sonuna kadar devam eder. Yani bir yıldır görev süresi Öğrenci Yerleştirme ve Nakil Komisyonu'nun. Ortaöğretim kurumlarında dokuzuncu sınıflara ve hazırlık sınıfı bulunan okulların hazırlık sınıflarına alınacak öğrenci kontenjanlarını belirlemek üzere okul müdürünün başkanlığında bir müdür yardımcısı, bir rehberlik öğretmeni, öğretmenler kurulunca seçilen bir öğretmen, varsa alan ya da bölüm şefi, okul aile birliğini temsilen bir velinin katılımıyla kontenjan belirleme komisyonu oluşturulur. Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, spor liseleri, güzel sanatlar liseleri, proje uygulayan eğitimler kurulu ile Anadolu Teknik programlarında bir şubeye alınacak öğrenci sayısı otuzdur. Tekrar diğer, yani devam ediyorum. Anadolu liselerinde, Anadolu, Anadolu İmam Hatip liselerinde, mesleki ve teknik Anadolu liselerinin Anadolu meslek programlarında, çok programlı Anadolu liselerinde, mesleki ve teknik merkezleri, eğitim merkezlerinde ve mesleki eğitim merkezlerinde ise bir şubeye alınacak öğrenci sayısının otuz olması esastır. Ancak öğrenci kayıt alanındaki öğrenci sayısının yoğunluğu ve zorunlu hallerde okulun fiziki şartları da dikkate alınarak bu sayı kırka kadar arttırılabiliyor. Spor liselerinde dokuzuncu sınıfa her yıl alınacak öğrenci sayısı beş şube, Güzel sanatlar liselerinde ise her bir alana alınacak öğrenci sayısı ikişer şube olması esastır. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarında grup oluşturma, mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarında dokuzuncu sınıfa kayıt yaptıran ve sınıf tekrar eden öğrenciler dahil öğrenci sayısı ondan az olan programlarda sınıf oluşturulmaz. Sanırım mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarında grup oluşturma derken orayı kaldırmam gerekiyordu. Yani ondan az olan programlarda, özellikle meslek liselerinde, meslek ve teknik liselerinde arkadaşlar dokuzuncu sınıflarda özellikle ondan az öğrenci varsa orada sınıf oluşturulmaz.
Yani o alanla ilgili. Aynı alanda ya da dalda atölye ve laboratuvar donanımı olmaması nedeniyle uygulamalı eğitimlerini iş yerlerinde yapan en az sekiz kişiden oluşan öğrenci grubu için okul yönetimince öğretmen görevlendirilir. Anadolu Teknik ve Anadolu Meslek programlarında sınıf tekrar edenler dahil bir alanda eğitime başlanabilmesi için en az on, bir dalda eğitime başlanabilmesi için ise en az sekiz öğrencinin kayıtlı olması gerekir. Evet, bir alan için en az on öğrenci, bir dal için en az sekiz öğrenci şart. Tekrar ediyorum. Bir alan için en az on öğrenci, bir dal için en az sekiz öğrenci. Geç gelme birinci ders saati için belirlenen süre ile sınırlıdır. Ancak her beş defa geç kalma yarım gün devamsızlıktan sayılır. Bu sürenin dışındaki geç gelmeler devamsızlıktan sayılır. Aslında çoğu öğrenciler bunun farkında değil. Bunun farkında olan uyanık öğrenciler de zaten ilk ders hiç gelmezler. Günlük toplam ders saatinin iki bölü üçü ve daha fazlasına gelmeyenlerin devamsızlığı bir gün, diğer devamsızlıklar ise yarım gün sayılır. Devamsızlık süresi özürsüz on gün ve toplamda otuz gün arkadaşlar. Bunları aşan öğrenciler ders puanları ne olursa olsun başarısız sayılırlar ve durumları yazılı olarak velilerine iletilir. Özürsüz on gün, toplam ise otuz gün. Yani özürlü özürsüz otuz gün. Sosyal hizmet, emniyet ve asayiş birimlerinin resmi raporları doğrultusunda koruma bakım altına alınanlar ve tutuklu öğrencilerin özürsüz devamsızlık süresi, yani diğer öğrencilerde olduğu gibi on günü geçmemek kaydıyla toplam devamsızlık süresi altmış. Tam zamanlı kaynaştırma ya da bütünleştirme yoluyla eğitimlerine devam eden özel eğitime ihtiyacı olan öğrenciler ve özel eğitim meslek liselerine kayıtlı olan öğrencilerin özürsüzlük devamsızlık süresi, özürsüz devamsızlık süresi yirmi günü geçmemek kaydıyla toplam devamsızlık süresi yetmiş gün olarak uygulanır. Evet, koruma ve bakım altında olan öğrenciler için özürsüz devamsızlık süresi on gün, toplam devamsızlık süresi altmış gün. Hasta ve özel eğitime muhtaç kaynaştırma öğrencileri, muhtaç demeyelim de özel eğitime ihtiyacı olan kaynaştırma öğrencileri özürsüz devamsızlık süresi yirmi gün, toplam ise yetmiş gün. Öğrencinin devamsızlık yaptığı süreye ilişkin özür belgesi veya yazılı veli beyanı özür gününü takip eden en geç beş iş günü içinde okul yönetimine velisi tarafından verilir ve e-okul sistemine işlenir. Zorunlu hallerde özür belgesinin teslim süresi okul yönetimince yirmi iş gününü geçmemek üzere uzatılabilir.
Telafi programları ile tamamlayıcı eğitim programına devam zorunludur. Mesela örnek veriyorum, yazın e, dersleri telafi için o tekrar telafi programları yapıldı. Zaten öğretmenler katılmak zorunda, öğrencilerin de devamı zorunlu. Öğrenciler devam etmek zorunda oldukları telafi programına ve tamamlayıcı eğitim programına ait özürlü özürsüz toplam ders saatinin en az altıda biri kadar devamsızlık yapmaları halinde puanları ne olursa olsun başarısız sayılırlar. Mesleki eğitim merkezi öğrencilerinin, meslek eğitim merkezi öğrencilerinin nakil işlemi başvuru tarihinden itibaren en geç yedi iş günü içinde tamamlanır. yedi iş günü, evet. Nakil işlemi yedi iş günü içinde. Tamam. Mesleki eğitim merkezlerinde dokuzuncu sınıfın sonuna kadar alan, onuncu sınıfın sonuna kadar aynı alan içinde dal değişikliği yapılabilir. Evet, dokuzuncu sınıfın sonuna kadar meslek liselerinde alan değişikliği yapılabilir. onuncu sınıfın sonuna kadar ise aynı alan içinde dal değişikliği yapılabilir. Mesleki eğitim merkezlerine diğer okul türlerinin on birinci ve on ikinci sınıflarından nakil gelmek isteyenlerin onuncu sınıfa nakilleri kabul edilir. Evet, mesela diğer okullardan on bir ve on ikinci sınıf öğrencileri nakil olarak meslek liselerine gelmek istiyorlar. Onlar on bir ve on ikiyi okudu olarak farz ed- kabul edilmez. Direkt onuncu sınıfa kabul edilirler. Yani meslek lisesi ise tabii ki de bu şart. Sınıf bazındaki açık kontenjanlar her bir, her bir şube için fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, proje uygulayan eğitim kurumları ile Anadolu Teknik programlarında otuz, diğer okullarda ise otuz dört öğrenci olması esastır. Evet, her şube için arkadaşlar burada okuduğumuz liselerde otuz ve otuz dört. Neyse. Nakil ve geçiş başvurusu dönem bitiminin öncesinden üç hafta ile e-okul sisteminde dönem ve sınıf atlatma süresi hariç olmak üzere yıl sonu sınıf atlatma işlemleri tamamlandıktan sonraki ilk iş gününden Ekim ayının sonuna kadar ve ikinci dönemin başlangıcından Şubat ayının sonuna kadar haftalık, diğer zamanlarda ise aylık yapılır. Yetenek sınavı ile öğrenci alan okullar arasında nakiller bakalım nasılmış. Sınıf bazındaki açık kontenjanlar her bir şube için otuz öğrenci olarak belirlenir. Ancak sınıf tekrar edenler, yargı kararına bağlı gelenler ile öğrenci yetiştirme ve nakil komisyonunca yerleştirilen ve nakilleri yapılan öğrenciler de dahil olmak üzere şube öğrenci sayısı otuz altıyı geçemez.
Nakil ve geçiş başvurusu dönem bitiminin öncesinden üç hafta ile e-okul sisteminde dönem ve sınıf atlatma süresi hariç olmak üzere yıl, yıl sonu sınıf atlatma işlemleri tamamlandıktan sonraki ilk iş gününden Ekim ayının sonuna kadar, ikinci dönemin başlangıcından yine Şubat ayının sonuna kadar haftalık, diğer zamanlarda ise aylık yapılır. Şimdi şeye geçelim. O başvurulardan bahsetmiştik. Puan ve derecelemeye bakalım. Puan ve dereceleme bu bütün e, ortaöğretim kurumlarında geçerli. Özellikle normal Anadolu Lisesi e, gibi kurumlarda geçerli. Puanı seksen beş yüz alanlar pek iyi olur olarak değerlendirilir. yetmiş ara, yetmiş ile seksen dört arası iyi, altmış ile altmış dokuz arası orta olarak değerlendirilir. elli ve elli dokuz geçer. Yani bir orta öğretim öğrencisi, lise öğrencisi ortalaması elli ve üzeri ise sınıfını bir üst sınıfa geçer. dokuzdan ona geçer, örnek veriyorum. Ama sıfır ile kırk dokuz arası ise o öğrenci o, o bulunduğu şeyi sınıfı geçemez arkadaşlar. Zaten bir kere hakkı vardı öğrencinin sınıfta kalma hakkı, biliyorsunuz. Şimdilik biliyorum çok hızlı okuduğumun. Siz de yoruldunuz. Kendinizi zorladınız dinlemek için. Konsantrasyonunuzu sağlamaya çalıştınız. Gidin kendinize bir bitki çayı ya da bir Türk kahvesi alın ya da Nescafe alın. Sonra bir ya da bir çay alın. Sonra bana geri gelin. Bir gün dinleyeceksiniz.